Borsada fiyatlar rastgele mi hareket eder yoksa arkada bir iz mi bırakır? İşte size o izi takip etmenin en etkili yollarından biri. Dip zirve analizi. İlk olarak dip nedir? Bir hissenin düştüğü en düşük seviyedir. Ama burası sadece bir çukur değil, aynı zamanda potansiyel bir alım fırsatıdır. Eğer fiyat buradan defalarca dönmüşse işte orası güçlü bir destek seviyesi olabilir. Peki ya zirve? En yüksek seviye. Ama aynı zamanda fiyatın çarptığı tavan. Oraya her çıkışında geri dönüyorsa burası da bir dirençtir ve yatırımcılar bu seviyeye yakın satış yapmayı düşünebilir. Şimdi asıl meseleye geliyorum. Eğer dipler ve zirveler yükseliyorsa piyasada yukarı yönlü bir trend vardır. Eğer bu seviyeler düşüyorsa o zaman dikkat. Bir düşüş trendine yakalanmış olabilirsin. Dip ve zirveler yatay gidiyorsa piyasa kararsız. Ne alıcı ne satıcı baskın. Piyasa konsolide olmaya çalışıyordur. Bir kırılım bekleniyor olabilir. Bu analiz ne işine yarar? Alım yaparken dip seviyelerine bakarsın. Satışta zirveler işaret olur. Stop loss seviyelerini belirlerken bile bu noktaları kullanırsın. Örneğin bir yatırımcı dip seviyesine yakın alım yaptığında stop loss seviyesini hemen altına koyarak risk yönetimi yapabilir. Ve bazen grafiklerde çift dip ya da çift tepe gibi formasyonlar belirir. Bu da bize trend yön değiştirebilir diye fısıldayan ilk ipuçlarından biridir. Yani dip zirve analizi sadece fiyatlara bakmak değil, arkasındaki davranışları okumaktır. Özellikle teknik analiz yapan yatırımcılar için destek, direnç ve trend değişimlerini önceden fark edebilmek büyük avantaj sağlar. Dalgaları okumayı bilen yatırımcı ne zaman yüzeceğini de iyi bilir.